Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi bu bayramda az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.
Hangi karaktere rol vermek ister? Darth Vader mı atıyorum?
Darth Vader.
Ha?
Darth Vader demiş olsam ya. Abi şimdi hola derim ee, ve İspanyolcamın sonuna geliriz. Yani öyle bir şey yapalım dedim. <laughs>
Ah, Efe Tunçer değil mi bu ya?
Ah, Irmak.
Abi ne yapıyorsun? Hayırdır bu güneşte?
Abi iyiyim. Mourinho'yla şurada ufak bir basket oynayıp hasbihal ettik.
Ne, ne diyorsun?
Öyle bir şeyim vardı.
Ne anlatıyor Jose?
Yani işte işimiz zor. Ee, Okan Buruk başka gibi şeyler söylüyor. Dedim ki sakin olun, saçmalamayın.
<laughs> Peki bugünün programı ne abi? Ne, nereye hakikaten?
Ee, burada yürüyordum. Böyle bir yürüyüşe çıkmıştım. Dediğim gibi Jose hocamla görüştüm. Buradan da şova gideceğim.
İdeal bir günü Efe Tunçer'in nasıl geçiyor abi?
Hiçbir şey yapmamak. Benim için ideal gün budur abi. Gerçekten uyandığım anda hiçbir şey yapmayacağımın bilgisiyle o güne başlamak kadar güzel bir şey yok. E, futbol konuşmak, futbol izlemek, e, PlayStation oynamak.
Güzel. Peki seni ne güldürüyor?
Abi beni ne güldürüyor? Ya bu anlatması biraz zor ama böyle unnecessary cruelty diye bir şey var ya, böyle bir şaka şeklinde. Yani e, insan <laughs> belli durumlarda babama çok yapıyorum ben. İnsanlara hiç hak etmediği, o sırada çok gereksiz zalim şakalar yapmak, kırmadan ve üzmeden tabii ki, güldürebilmek bu şekilde e, bana çok komik geliyor. Bryan Cranston bunu yapıyor bir şeyde, Q A'de böyle mikrofonu attığı falan YouTube'da o tarz.
Üç kitap tavsiyesi alabilir miyiz?
Kara Kitap, e, Savaş ve Barış, Kremlin'in Büyücüsü.
Abi hakkında çok az insanın bildiği bir şey var mı?
Abi evet, ortaokulda e, futbol takımından kendi kaleme doksana inanılmaz bir gol atıp atılmıştım ve hemen hemen yani aynen <laughs> e, ve takımı o kadar üzmüştüm ki bir kişi eksik oynamayı benle oynamaya yeğlemişlerdi.
Ne diyorsun? Recep Çetin bari.
Benim yokluğum onlara çok büyük bir güç katmıştı.
Peki bu sende küçük bir travmaya sebep oldu mu? Yani bir takım bir maç izlerken kendi kalesine gol atan bir adamı gördüğünde böyle bir onun adına üzülüyorsun, utanıyorsun, mahcup oluyor musun?
Ben çok üzülürüm. Hiçbir zaman kendi kalesine gol atanlara sevinmem. Ben o işin dibini yaşadığım için bir kere de şöyle bir şey olmuştu. Bir, e, bunu da söyleyeyim. Bir plajda arkadaşlarla Ee, çok sıkılmıştık. Çok kötü bir yaz geçiriyorduk ve amatör bir voleybol turnuvasına katıldık kupa verdikleri için. Bari kupamız olsun diye. Finalde de böyle dört tane dörderli oynanıyordu. Küçücük çocukla eşleştik. Dedik ki tam kupayı aldık derken abi bizi telef ettiler. Avusturya U on sekiz voleybol takımıymış çocuklar. Yani çocuk zıp, smaç vururken e, şu eli ayağına değiyordu. Daha çok ayaklarını gördüm çocukların yerde olduğumuz için sürekli.
<laughs> Vay be. Bir haftalığına bir film evreninde yaşamak zorunda kalsaydın evet. Hangi filmin evreniydi o?
Valla bir haftalık dediğin için Blade Runner diyeceğim. En sevdiğim filmlerden biri. Oradaki o <laughs> başı belli, sonu belli.
Başı belli, sonu belli.
Robotlar belli. Oradaki o gamı, kederi, kokuşmuşluğu yaşayıp orada kendimi böyle bir kahraman gibi, Harrison Ford gibi hissedip sonra hemen buraya dönmek isterdim. Yani ama o bir anı olarak o şehri görmek isterdim yani.
En çok güldüğün üç Türk, üç de yabancı komedyen.
Deniz Göktaş, Özge Özel, Giray Altınok, Dave Chappelle, Neal Brennan. Kim diyeyim, kim diyeyim, kime güldüm bu arada? Jimmy Carr.
Hangi şehirde yaşamak isterdin?
Londra.
Türkiye'de hangi şehirde yaşamak istersin?
İstanbul abi.
Hı, konu kapalı yani.
Abi İstanbul'la benim bir çok ciddi bir bağım var. Yani o şairler gibi, sana taptık İstanbul gibi, hani Attila İlhan'ın ya da işte bir sürü şairin belirttiği gibi bir İstanbul fetişim var mı? Var. Yani İstanbul sürekli seni çok üzen, sonra bir hareketle sana kendini hemen affettiren e, vefasız bir sevgili gibi. Maşallah şair gibi değilim dedim iyi ki.
Vallahi hocam inanılmaz.
Sana geldim İstanbul. <laughs>
Oyunculuk kariyerine başlamanda seni en çok motive eden olay neydi abi?
Abi küçükken bir oyunda oynamıştım okulda. Alaaddin ve Sihirli Aynası diye.
Hı.
Lambası değildi. Ve Alaaddin'in üç dayısı vardı ve dayısı Alaaddin'i öldürmeye çalışıyordu. Enteresan bir uyarlamaydı özellikle çocuklar için. E, orada Alaaddin'i oynamıştım ve inanılmaz keyif almıştım. Daha sonrasında da bu lise giriş sınavları falan, bu test mevzularında benim beceremeyeceğim çok ortaya çıktı. Yani gerçekten çok kötüydüm. Hala çok kötüyüm ve ya böyle bir şey mi var? Yani bunu yaparak insanlar hayat kazanabiliyorlar mı? Fikrine saplandım ve bir daha çıkamadım. Bunda Hollywood'un da çok etkisi var. Yani hayat hep öyle gidecek zannettim ben. James Bond manyağıydım. İşte böyle Pierce Brosnan'ı çok seviyordum ve öyle olacağımı zannettim. Sonra saçlarım döküldü çok hızlı bir şekilde. Dolayısıyla Pierce Brosnan'dan vazgeçmek zorunda kaldım. Pierce Brosnan olmaktan. <laughs> Ee, yani kendimi bir takım yanılgılarla <laughs> oyuncu yaptım diyebilirim ama hiçbir zaman da pişman olmadım abi. Muhteşem bir meslek. Çok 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 şanslıyım yani.
Vay be, güzel hikaye abi. Peki tarihteki hangi rolü canlandırmak isterdin?
Abi
Hangi karaktere rol vermek ister? Darth Vader mı atıyorum?
<laughs> Darth Vader.
Ha?
Darth Vader demiş olsam ya. Benim öyle hani Hamlet, Macbeth gibi şeylerim yok açıkçası. Hiçbir zaman da olmadı. İşte kesin bir gün Kral Lear oynayayım falan gibi. Silver Linings Playbook diye bir film var.
Evet.
Jennifer Lawrence'ın Oscar aldığı film. Orada Bradley Cooper'ın rolünü çok oynamak isterdim.
Abi hayatta en çok sevdiğin sanatçı ya da bir sporcu profili vardır diye düşünüyorum.
Guardiola.
Hmm, neden mesela ne yapmak istersin Guardiola'yla?
Yani şimdi onun böyle uçuk kaçık, inanılmaz aklımıza gelmeyen, ipe gelmez, olmaz olmaz fikirleri var ya futbola uyarladığı.
Aha.
Ve basketboldan, işte golften falan esinlenip ben de onun futbolla ilgili düşüncelerinden bir şeyler alıp komediye uyarlamak isterdim. Mesela Müller'in Raumdeuter rolünü bir komedyene nasıl uyarlayabiliriz? E, hayatını ve kariyerini belli bir takım boşlukları doldurmak üzere kurabilen bir komedyen olabilir mi mesela? Bu soruları Guardiola'ya sormak isterdim.
Hmm, güzelmiş. Peki abi diyelim ki Guardiola'yı bir yerde yakaladın, denk geldin bir restoranda, kafede, pub'da.
Evet. Hı hı.
Yani tam işte bahsettiğin hayalini gerçekleştirmeye çok yakınsın yani. Ramak kalmış. Gidip tanışacaksın ya, bir merhaba diyeceksin.
Evet.
Fakat korumaları izin vermiyor.
Abi şimdi hola derim
Hola dedin.
korumalarına ee, ve İspanyolcamın sonuna geliriz. Devamında ne söylerim, ne yaparım açıkçası çok da bilmiyorum. Ama bir kere ikimiz de keliz. Buradan bir bağ kurabileceğimi düşünüyorum. Devamında da komedi konusundaki radikal fikirlerimle aklını alabileceğimi düşünürüm. Yani saçmalarım gibi duruyor. Yani beceremem. Sanırım değil mi? Bu çıkıyor şu an. Beceremem gibi oldu.
Sahnede hiç doğaçlama yapmak zorunda kaldığın oldu mu?
E, oldu abi. Bir kere, yani çok oluyor ama en şeyi kafamda duran, Kral Lear oynarken sevgili Kaan Turgut'la bir duello sahnemiz vardı ve ben kılıcı çekmem gerekiyordu. Kılıç çektim ve elinden fırladı. Ve Kaan'a doğru böyle gibi evet sesler çıkararak kafasına saplanıyordu, Allah korusun.
Ne diyorsun ya?
Ve ben havada tuttum onu ve inanamadık yani olağanüstü bir şey yapmış oldum orada ve üstüne hiç konuşmadık. Ya ben bu tarihe geçer diye düşünmüştüm o an. Hani senelerce bu konuşulur, literatüre ben böyle geçerim falan. Burada anlatmak e, kısmet oldu. Keşke çok konuşulsaydı bu kılıcı tutma olayım.
Kimler geldi, kimler geçti ben de izledim. Çok da beğenerek izledim.
Eyvallah.
Lokum gibi, çekirdek gibi çıt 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 gitti. Nefis oyunculuklar, güler yüzlü insanlar, güzel kast, güzel hikaye.
Aynen. Eyvallah.
Ama ilişki haritasında benim bir kafam yandı abi. Orada bize bir sağlamasını yapar mısın abi? Kim kimin ne, ne oluyor orada?
Ya abi zor. Gerçekten ben de yeni yapabiliyorum. Deneyeceğim. Murat, Esra, biz çiftiz. Arkadaş grubumuz da e, Leyla, Funda, e, Sarp, Ahmet Rıfat Şungar, Meriç Aral, Serenay Sarıkaya. Leyla önce Ömer'le birlikte, Ömer sonra e, eleniyor. Arada Şeyyaz, tekrar Ömer. E, sonunda da bazı bir takım enteresan olaylar. Spoiler vermeyeyim.
<laughs> Vallahi yaptın hakikaten.
Yaptım bu arada.
Abi ilk sezon çekimlerinde en unutamadığın bir an ya da sahne var mı, çekim anı?
Çok komik bir setti. Çok klişe, bunu herkes söyler ama gerçekten çok komikti ve çok arkadaşız biz zaten. Hiç unutamadım, açılış sekansını çekiyorduk e, Kınalıada'da. Çok sıcaktı. Bütün gün çok zorlandık ve fakat dansçılar vardı ve bir noktada dansçıların sekizden beri on iki saat boyunca inanılmaz bir performansa dans ettiğini fark ettik. Ve birbirimize bakıp utandık yani, hani hayır kesinlikle onlar daha büyük bir şey yapıyor. Yani inanılmazdı. Hiç unutmuyorum onu gördüm. Hani on iki saat boyunca dans ettiler abi. Onların bunu yaptığını fark edince dedik ki abi biz devam, yani muhteşemdiler yani.
Bize başka bir komedyenin sevdiğin bir şakasını anlatır mısın?
Hadi buyurun.
Ya çok zor ama en son izledim Neil Brennan'ın e, kadın orgazmını Uber çağırmaya benzetmesi. Yani düğmeye basıyorsun ve okey yedi dakika var. dört dakika var.
Aha.
Sonra birden tekrar yedi dakika oluyor. <laughs> Sonra tekrar ikiye düşüyor.
Hmm.
Sonra Allah Allah sekiz dakika var. Sonra iptal oluyor falan. <laughs> Çok sevdim bunu.
Peki abi e, sevdiğimiz sulara geçelim.
Buyurun.
Galatasaray. Üç kelimede tanımlayabilir misin?
Allah vergisi ihtişam.
Hmm. Nasıl Galatasaraylı oldun?
Abi babam yani ben oldum ve Galatasaraylıydım. Yani hiç öyle bir şeyim olmadı. Yani bana enjekte etmiş gibi bir şey bilinçaltıma. Yani ben default Galatasaraylıydım yani.
Peki ilk gittiğin maçı hatırlıyor musun?
Ee, Galatasaray Antalya iki sıfır, Jardel, Serkan Aykut.
Her aklına geldiğinde yüzünde gülücükler açtıran maç.
Pop, haydi oğlum, haydi Popescu. Tanrı bizim almamızı istiyor. Aman Allah'ım korkunç bir şey. on yedi Mayıs iki bin Arsenal Galatasaray.
Her aklına geldiğinde asabını bozan maç.
Yakın zamanda gerçekleşti bu.
Aha.
Ee, <laughs> e, Çağlar Söyüncü'nün golüyle e, ve maalesef ben Kadıköy'deydim maçı.
Anladım. Evet.
Kadıköy'de izlemek gibi bir e, önce bir e, ölüm sessizliği sonrasında sabaha kadar da oturacağım bir ortamdaydım.
<laughs> Eyvahlar olsun.
Hak ettik bunu, açık söyleyeyim. Ben yani bunu hak ettim. Hakkıdır Fenerlerin. Çok da iyi oynadı Fenerbahçe. Ama yani çok hazırdım o maça ve böyle yani Twitter'ı falan kapatıyorum, tekrar açıyorum. Arkadaşlarımı tebrik etmeye başladım. E, Can Öz'ü aradım tebrik etmek için. Neden? Oğlum niye arıyorsun, manyak mısın dedi. Çok garip şeyler yaşadım.
Hiç Galatasaray maçına gitmek için ya da izlemek için yalan söyledin mi?
Gerek kalmıyor öyle bir şeye. Hatta en son e, çok yakın arkadaşım Ulaş'ın doğum gününe direkt Galatasaray formasıyla gittim. Dedim ki ben on dakika oturup maça gidiyorum. Ve onlar da kabul ettiler. Yani yalan söylememe gerek kalmıyor.
Peki sana göre Galatasaray tarihinin en iyi üç futbolcusu?
Hacı, Muslera, Icardi.
En kötü üç futbolcusu?
Lukunku, Almaguer, Buzit.
Hmm, hiç bizden biri yok, enteresan.
Yani öyle bir şey yapalım dedik. <laughs>
<laughs> Yeni sezondan beklentilerini alayım.
Abi yeni sezondan beklentim bak gerçekten birazcık klişe olabilecek bir cevap olabilir ama şu korkunç gerginliğin sona ermesi, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'siyle hepimizin keyif alacağı tatlı güzel bir rekabet ve Fenerbahçe Galatasaray rekabetini tekrar dünyaya pazarlayabileceğimiz güzel bir ürüne dönüştürebilmek.
Abi Mourinho bu arada demişken gözünü korkutuyor mu? Bir korku verdi mi sence dü- futbol dünyamıza? Anladım.
Verdi.
Mourinho'yu üç kelimede özetlemeni istesem.
Of.
Korku, endişe, tedirginlik.
<laughs> Korku, endişe, anksiyete. Yani Galatasaraylıların sadece Mayıslarda mutlu olduğu bir kere daha kanıtlandı. Geri kalanın bir anksiyete olarak geçirdiğimiz bizim. Kelimelerin efendisi yani herif. Gerçekten çok bayıldığım bir tarz o benim. Yani konuşarak galip gelmek herhangi bir konuda, konuşarak çözmek bir lafla, çok da konu böyle iki üç kelimeyle. O yüzden hani bunu olumlu anlamda kullanıyorum. Master Manipulator.
Değil mi?
Muhteşem yani.
Peki hangi sporu yapmaya çağırsak gelirsin?
Yatış mı?
Vallahi abi artık pimpon falan herhalde, bilmiyorum. Yani futbol olabilir. Ne bileyim ben çok ben iyi oynayamıyorum yani spor. Aktif olarak iyi, iyi yüzerim sadece ama şimdi gel de Haliç'te yüzelim desen Irmak bana gelir miyim?
Hı hı.
Gelmem gibi duruyor açıkçası. Halı saha diyelim yani.
Taffarel mi Muslera mı?
Muslera.
Sarı mı kırmızı mı?
Kırmızı.
Drogba mı Icardi mi?
Icardi.
İnönü mü Kadıköy mü?
İnönü.
Fenerbahçe mi Beşiktaş mı?
Beşiktaş.
Abi Türk futbol dünyasında kime love bombing yapasın var?
Lava ya aşk bombalayacağım yani değil mi?
Aynen.
Icardi tabii ki.
Zaten yapıyorsun da bir yandan.
Zaten yapıyorum. Sürekli paylaşıyorum.
Peki kime ghosting yapasın var?
Behlül kaçar. Yani yokum.
Çalıların arasından uzayacaksın.
Uzayacağım. Ee, ne?
Büyük ekşi mi acaba? <laughs> Büyük ekşi mi acaba? <laughs>
Yani e, Büyük Ekşi.
Peki kime benching yaparsın?
Semih Şentürk.
<laughs> Yaz mı kış mı?
Yaz.
Fast food mu ev yemeği mi?
Fast food.
İyi oyunda yan rol mü, kötü oyunda baş rol mü?
İyi oyunlar yan rol.
Ricky Gervais mi Dave Chappelle mi?
Dave Chappelle.
One-liner şaka mı, anı şakası mı?
Anı şakası.
Teras Noir mı, Teras Noir mi?
Teras Noir ama Teras Noir diyenlerin de canı sağ olsun.
<laughs> Canı sağ olsun. Kaç kişi var sence? yüz kişide kaç kişi bunu diyor?
Abi çok yakınımdakiler diyor. Ona çok üzülüyorum. Yani çocukluk arkadaşım ve diş hekimim ağzımı açıp böyle bütün o dişlerimi çekerken e Teras Noir Nayır nasıl gidiyor diyor. O falan demek zorunda kalıyorum.
Nine.
Ona çok bozuluyorum. Sadece bu dişçilerin bu işi çözmesi lazım ayrıca yani.
<laughs> Abi bu arada Teras Noir da çok güzel gidiyor. Noir dedim ben. Bu arada Teras Noir da çok güzel gidiyor.
Teras Noir. Eyvallah.
Podcast olarak başladı. Zorlu'da devam etti.
Evet.
Şimdi Sokrates Club'da.
Sokrates Club.
Ee, videocast olarak devam ediyorsunuz.
Evet.
İleride başka bir forma evrilecek mi sence? Öyle bir ihtimali var mı?
Abi e, Teras Noir çok böyle bir versatil bir e, program. Gerçekten böyle bir Barış Alper Yılmaz gibi sağ bekte oynayabiliyor.
Hı hı.
Santrfor'da oluyor. Her görevi kabul ediyor. O yüzden ucu çok açık. Bizim inisiyatifimizde Meriç'le birazcık da keyfimize göre ama bunu şey olarak söylemiyorum. Biz nasıl istersek öyle falan yani hayatımıza, yoğunluk durumumuza göre. Yalnız da bizi bırakmayan kemik bir kitlemiz var. Onların sayesinde çok özgür davranabildik bu konuda. Umarım hep böyle gider yani.
Bu arada program partnerin Meriç'i üç kelimede nasıl tanımlarsın?
Meriç komik, kardeş ve benim ona dört olacak ama lakabı benim taktığım Demir Çene.
Demir çene.
Evet, çenesiyle e, çok ciddi,
Açamayacağı kilit yok mu?
çok yani şeydir Meriç. Zaten o yüzden o programı biz öyle yaptık. Yani ikimiz de çok konuşuyoruz. Ve o e, Mourinho gibi yani. O da çok mutlu Mourinho geldiği için selam olsun.
<laughs> Evet, sana birkaç böyle araya mesaj bırakmış galiba diye.
Yani benim yüzümden çok radikalize oldu. Çünkü ben şöyle şeyler yaptım. İşte bizim K G K G grubunda WhatsApp'ta herkesin çok duygusal anlarını paylaştığı bir an yaşandı. Ee, bizim billboardlar asıldığında e, Rıfat'ın annesi billboarduyla fotoğraf çektirmiş. İşte kimisi ilk kez sokaklara billboard'u asılıyor. Herkes bunu atıyordu gruba. Ben de Icardi'ye attım.
Ve çok kızdılar bana. Bir hafta konuşmadılar. Gerçekten çok kızdılar. Mourinho geldiğinde de seni bitireceğim diye mesaj atmış e, Meriç. E, benim yüzümden çok e, radikalize oldu yani.
O zaman yavaştan saatlerimizi kurup dağılalım mı?
Dağılalım. Çok teşekkür Tamam.
Biz de karşıya döneceğiz anca. Bize vakit ayırdığın için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Seni seviyoruz.
Her zaman. Estağfurullah. Bakın Kadıköy'e geldim. Mourinho'nun gelişini kutlamak için Beyoğlu çocuğu olmama rağmen. Bu muhteşem deneyimi yaşattığı için Kadıköy halkına ve Irmak Kazuk'a ve Underdog'a çok teşekkür ederim.
<laughs> Peki son kapatırken buradan sevgili Fenerbahçeli Meriç'e vereceğim bir mesajın var mı?
Meriç'e mi Fenerbahçe'ye mi? Mer Meriç'e Meriç'i iki gün sonra göreceğim zaten.
Fenerbahçe üzerinden Meriç.
Bunu izlediğinde beni hatırla Meriç. Çok kızma. Ee, tam stadın bir de Fenerbahçe stadın karşısına fotoğrafım asılmıştı. Onunla çok eğlendi. İnanılmaz klişe bir şekilde ezeli rekabet, ebedi dostluk diyerek bitireyim. Yani dibine vurayım klişenin.
<laughs> Peki abi çok sağ olasın. Seni seviyoruz. Görüşürüz.
Ben de sizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.